Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıgen motif çalışmasını birlikte yapacağız. Bu e, altıgen motiflerde şu birleştirme noktasında çok e, sorunlar yaşanıyor ve bu teknikte yapmayı denedim. Bu şekilde herkesin yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, motiflerin kullanım alanları çok geniştir. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Her türlü çantalarda, battaniye, yelek, hırka, e, ceket, her amaçla kullanabileceğiniz e, bir e, örgü şeklidir arkadaşlar motiflerimiz. Şimdi e, motifimizi ilk etapta sihirli halka yaparak başlıyorum ben. Ama isterseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Şu şekilde tutuyorum sihirli halkamı. Şöyle bir tane alıyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Sonrasında bir, iki tane daha zincir çekiyorum. Doluyorum. Şu ikili olan ilmeğimin içine bir tane trabzan yapıyorum. Motifimiz şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şu ikili olan kısmı. Motifimiz altıgen olduğu için bu trabzanlardan altı adet yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen bir, iki. Bu şekilde ikinciyi yaptım. Tekrar iki zincir. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. İki tane ikili trabzan. Tekrar iki zincir. Tekrar ikili trabzan, iki adet. Tekrar iki zincir. Tekrar iki adet ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapıyorum. altı oluyor. iki zincir. Bir tane daha ikili trabzan. Şimdi arkadaşlar bu sihirli halkamı şöylecene sıkıcana çekiyorum ve şöyle Kapatıyorum. Şimdi iki tane şuraya zincir çekmem gerekiyor. Bir tane çekiyorum ve doluyorum. Birleştirme noktamız. Şimdi arkadaşlar şu trabzanımız, bu da zincirimiz. Şurada bir, iki, üç tane zincir çekmiştim. Şu üçüncü zincire batarak şöyle üçünü beraber alıyorum. Şöyle motifimi kapatıyorum. Tekrar bir, iki ve üç tane zincir çekiyorum. Doluyorum. Tekrar şu aynı boşluğa şu şekilde batıyorum. Ve buradaki köşemin diğer yarısını oluşturmuş oluyorum. Şimdi hemen şu zincirimizin üzerine şöyle batarak bir tane trabzanımı yapıyorum. Sonra tekrar bu yandaki trabzanın üzerine şu şekilde batarak ikinci trabzanımı yapıyorum. Ve tekrar bu boşluğa batarak dördüncü trabzanımı yapmış oluyorum. Zincirle birlikte iki, dört, beş adet trabzanım olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir, iki zincir çekiyorum. Bu boşluğa batıyorum. Daha sonra tekrardan şöyle bir, iki ve bir tane de boşluğa batıyorum. dört. Yani dört adet trabzanım oluyor. Tekrar iki zincir. Yine aynı boşluğa batıyorum. Trabzanlarımın üzerine batıyorum. Tekrar diğer trabzanıma ve boşluğa. Burada da dört adet trabzanım oldu. iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. Trabzanımın üzerine batıyorum. Diğer trabzanıma batıyorum ve boşluğa. Bu şekilde altı tane köşemizi tamamlıyoruz. Tekrar iki zincir. Yine boşluğumuzun içine, trabzanın üzerine, yandakine ve boşluğa. Bu şekilde örgümüzü devam ettiriyorum. İki zincir, yine boşluğa, köşelerden motifimiz büyüyecek. Tekrar boşluğa batıyorum ve tekrar bu boşluğa da batarak köşemi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum, doluyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle şu zincirimin üçüncü zincirime batarak şu şekilde köşemi oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle doluyorum. Şuradaki trabzanımın tepesine batarak şöyle üçünü beraber çektim. Şimdi bir, iki doluyorum ve tekrardan şuraya bir tane trabzan yapıyorum ve yandaki trabzanımın tepesine batıyorum. Diğer yandakine. Bu sırada da bizim altı tane trabzanımız olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi şöyle bakıyoruz. iki, dört, altı. Bu zincirle birlikte yedi oluyor ama bu zincir bizim için başlama noktamız arkadaşlar. Zinciri saymıyoruz. Yani altı adet trabzanımız olmuş oluyor. Aynı şekilde diğerlerini de örüyoruz. iki zincir, tekrar aynı boşluğa bir tane daha batıyorum. Bu şekilde trabzanlarıma tek tek batıyorum ve boşluğun içine iki zincir, trabzanın içine, tepelerine, bu şekilde her bir kanatta altı adet trabzanımız olması gerekiyor bu sırada.
Yine iki zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum ve trabzanlarımın üzerine batıyorum. Dört tane trabzan yapıyorum. Bir tane boşluğa batıyorum ve burada da altı adet trabzanım olmuş oluyor. Tekrar iki zincir, boşluğa batıyorum. Trabzanlarımın üzerine ve tekrar boşluğa. Bu şekilde burada da altı adet trabzanım oldu. iki zincir, boşluğa batıyorum. Trabzanlarımın üzerine batıyorum. Tekrar boşluğa batıyorum. Ve birleştirme noktamız. Şimdi arkadaşlar buraya bir zincir mil başı alıyorum. Şuradaki trabzanımın tepesine batıyorum. Şu şekilde ve üçünü beraber topluyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir tane buraya boş trabzan yapıyorum. Şuraya. Sonra tekrar şu trabzanımın tepesine batarak devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar örgümüz devam edecek. Hep aynı bu boşluklara bir tane boşluğa, iki zincir ve tekrar boşluğa, bu şekilde modelimiz büyüyor. Birleştirme noktamız da böyle. Şu diğer motifimde bir kere daha gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar doluyoruz. Şu trabzanımızın tepesine şu şekilde batarak sonrasında üçünü beraber alıyorum. Tekrarında iki zincir, aynı yere bir kere daha batıyorum.
Ve bu birleştirdiğim trabzanımın tepesine bir kere daha batıyorum. Ve bu şekilde bütün işlemlerimi devam ettiriyorum arkadaşlar. Buraya e, şayet şu boşluklara ben bir tane battım. Burayı ikili gruplar halinde yapmak isterseniz şöyle yapıyoruz. Buraya iki tane batmak isterseniz şu birleştirme noktasını arkadaşlar şöyle şu zincirin üzerine batarak yapıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Zincirimizi de dahil ediyoruz arkadaşlar. Buraya ikili batmak isterseniz. Şimdi arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Motiflerimizin yapılışı böyle. Hep bu şekilde devam ediyor. Büyüklüğünü siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu aradaki trabzanlar ve yan boşluklara da batarak her sırada trabzanlarımızın sayısı büyüyor. iki, dört, altı. Bu sırada sekiz olacak arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz ölçüde modelinizi büyütebilirsiniz. Ee, şimdilik hepinize kolay gelsin diyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Ee, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Zil butonunu açık tutarsanız yayınladığım videolardan haberdar olursunuz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.